İşte üstadımızın meseleyi başlattığı nokta burası. Bunun üzerine bir bahis daha ekliyor üstadımız. Şimdi birinci meselemiz ne? Kur'an-ı Kerim'in buna tenezzülat deniliyor. Tenezzülat-ı Kur'aniye deniliyor buna. Şöyle düşünün, bunu kainat kitabından yola çıkarak anlamaya çalıştığımızda, mesela güneşin ışıkları bize bütün şiddetiyle ulaşsaydı güneşin ışıkları, biz bırakın görmeyi, görme kabiliyetimizi kaybeder, kör olurduk. Ne yapıyor Cenab-ı Hak? Kemali kereminden güneşin ışıklarını süze süze, süze süze, binlerce perdeden geçire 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 bize ulaştığında, güneşin ışıkları gözümüze ulaştığında bir şefkat ve merhamet eseri olarak ulaşıyor ve biz güneşin aydınlığından istifade ederek eşyayı okuyabiliyoruz. Buna tenezzülat-ı ilahiye deniliyor. Kelamı ilahi içinde söz konusu. Ne yapıyoruz? Bize Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya konuştuğu gibi konuşsaydı, Hazreti Musa'ya Tur'da hitap ettiği gibi hitap etseydi Cenab-ı Hak, biz ona muhatap olamaz, yanar kül olurduk. Ne yapıyor Cenab-ı Hak? Bize bizim anlayabileceğimiz seviyede hitap ediyor. Kur'an-ı Kerim'in manaları tenezzülle bize ulaşıyor. Şimdi bu meselenin bir tarafı tenezzülat-ı ilahiye diyeceğiz buna, tenezzülat-ı Kur'aniye diyeceğiz. İlâ ukulül beşer diye de ekleyeceğiz ona, beşerin idrakine hitap eden tenezzül. Bunun üzerinde daha derinlemesine duracağız ama Üstad bunu tenezzülat-ı ilahi, tenezzülat-ı Kur'ani'yi vurguladıktan sonra bunun üzerine bir katman daha ilave ediyor ve yine Kur'an-ı Kerim'in bize karşı olan şefkatini anlatırken Üstadımız uslubu Kur'aniye'de öyle bir cezalet, öyle bir selaset ve fıtrilik var ki güya Kur'an bir hafızdır, kudret kalemiyle kainat saifelerinde yazılan ayatı okuyor diyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in mucize oluş veçelerini üstadımızın anlattığı Risale 25. sözdür değerli dostlar. Muhteşem bir risaledir. Kur'an-ı Kerim'in mucizelerini anlattığı. Hocaefendi diyor ki mesela cezalet, bu cezaletin ne olduğunu da derinlemesine konuşacağız. Kur'an-ı Kerim'in anlatımındaki güce cezalet deniliyor. Güçlü anlatım, akıcı anlatım, akışkanlığı Kur'an-ı Kerim'in. Cezaleti, selaseti ve fıtriliği Kur'an-ı Kerim'in kullandığı usluptaki mucize oluş veçeleri bunlar. Üstad bunlara örnekler de vererek anlatıyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in cezaleti diyor Bediuzzaman Hazretleri, muhteşem 3 tane örnek veriyor. Daha önce söylenmemiş sözler söylüyor Bediuzzaman Hazretleri orada. Hocaefendi diyor ki daha önce Zemahşeri bunlara işaret ediyor, dikkat çekiyor ama üstadımızın anlattığı gibi değil. Üstad muhteşem örneklerle meseleyi bize gerçek manasıyla böyle hayret ve hayranlık uyandırabilecek şekilde anlatıyor 25. sözde. Kur'an-ı Kerim'in cezaleti, selaseti, yani ifadesindeki güç, beyanındaki güç, akışkanlık, fıtrilik. Bir de meselenin bu yönü var. Yani bir tenezzülat-ı ilahiye var. İkincisi de Kur'an-ı Kerim'in beyan mucizesi oluşu var. Şimdi bu Kur'an-ı Kerim'in beyan mucizesi oluşu bizi öylesine tesiri altına alıyor ki o beyanındaki akışkanlık, beyanındaki güç, adeta böyle her kelime manayı güçlendirmek için, hatta bırakın kelimeleri, kullanılan edatlar, bağlaçlar, harfler bile, harf değerindeki anlamlar bile anlamı güçlendirmek için var Kur'an-ı Kerim'de. Ve öyle bir güç kazandırıyor ki beyanı adeta Kur'an-ı Kerim bir hafız oluyor da kudret kalemiyle kainat sayfelerinde yazılmış olan ayetleri bize kelimelerin diliyle anlatıyor. Şimdi ne diyordu Bediuzzaman Hazretleri? Sus, sus, şu kainat mescid-i kebirinde Kur'an kainatı okuyor. İşte aslında insan biraz dikkat etsek, işte Kur'an-ı Kerim'in bize olan şefkati, Kur'an-ı Kerim'in bize olan merhameti burada da kendini hissettiriyor. Evet, şu kainat bir kitap, kudret ayetleriyle yazılmış olan bir kitap. Kainatın sayfaları içerisinde yazılmış onca ayet var ama biz o ayetleri nasıl okuyacağız? Biz o ayetlerin imlasını nasıl öğreneceğiz? O ayetlerin manalarına nasıl nüfuz edeceğiz? Böyle bir meselemiz var. İkra diyor Cenab-ı Hak, oku. Ama biz ne diyoruz? Ya Rabbi ben okuma bilmem diyorsunuz siz de. Cenab-ı Hak size oku diyor, okuma bilmem diyorsunuz siz cevaben. Ne oluyor Cenab-ı Hak? Ayetlerini nazil ediyor ve siz Kur'an-ı Kerim'in öğrettiği şekliyle kainat kitabının satırlarını, sayfelerini okumayı öğreniyorsunuz. Ne oluyor? Adeta Kur'an-ı Kerim'i bir hafız hükmüne geçiyor ve Kur'an, kainat kitabında kudret kalemiyle yazılmış olan sayfeleri, ayetleri bize okutturuyor, Kur'an okutturuyor. Bu ne kadar büyük bir mucize değil mi? En derinlemesine, en ince ayetlerine kadar. Hani dedik ya, bir büyük harflerle Cenab-ı Hakk'ın yazdığı yazılar var, bir de küçük harflerle yazdığı yazılar var. İşte kainat kitabının küçük harflerini de okutturuyor size Cenab-ı Hak. Kime okutturuyor? Ehli tahkiki okutturuyor. Burada iki mesele var bakın. Bir meselenin avama bakan yönü, avama bakan yönü. Kimdi avam? Manen terakkisi olmayanlardı avam. Ama bizim anladığımız manada avam, yani benim kendi avamlığım olarak tanımladığım avamlık, avamlığa razı olmamanın avamlığı, Ve havas olmaya yönelik bir çaba, bir gayret içerisinde olmanın avamlığı. Ama bir de ne var? Havas var. Yani o ince yazıları okuyanlar var. Bir de haslar üstü haslar var. Bir de haslar üstü haslar var. O Kur'an-ı Kerim'in en ince, en dakik manalarına kadar nüfuz edebilen mukarrabin var, ebrar var. Haslar üstü haslar var. Şimdi değerli dostlar, öyleyse kainat kitabının da ince manaları var. Kainat kitabının da ince ayetleri var, dakik ayetleri var. Bir de hepimizin okuyabildiği ayetleri var kainat kitabının. Kainat kitabına baktığımızda biz de yine o Kur'an-ı Kerim'in bize tercüme ettiği gibi semavatın ve arzın yaratılışı, mesela gökten yağmurların indirilmesi, yeryüzünden nebatatın bitirilmesi, bunlara Kur'an-ı Kerim tercümanlık yapıyor ama biz bunları kainat kitabında okuyoruz ve büyük harflerle yazılmış ayetler olarak Rabbimizi tesbih ediyoruz bu ayetlerle, Rabbimizi takdis ediyoruz, Rabbimizi tahmid ediyoruz. Ve onun ayetleri karşısında ubudiyetle metafizik gerilime geçiyor ve iki büklüm oluyoruz. Şimdi ama aynı zamanda şu kainat kitabının da dakik ayetleri var. Ancak ehlinin okuyabildiği, ancak kainat kitabına havas olmakla okunabilen, kainat kitabının ehasül havası olmakla okunabilen öyle ince ayetleri var ki kainat kitabının, işte onlar da okunuyor ve kim okutuyor? Kur'an yine okutuyor bize. Kainat kitabının ince ayetlerini okutuyor, dakik ayetlerini okutturuyor ve yine neyle okutturuyor? Değerli dostlar, hafız olarak Kur'an-ı Kerim. Adeta Kur'an-ı Kerim bir hafız hükmüne geçiyor. Kainat kitabını satır satır okuyor. Hafız öyledir ya, ne yapar hafızlar? Kur'an kitabını ezberden satır satır, cümle cümle, harf harf okur bir hafız. İşte şu kainat kitabı öyle bir kitap oluyor ki Kur'an o kainat kitabını sayfa sayfa, satır satır, cümle cümle, harf harf bize okuyor, Kur'an okuyor. Güya Kur'an kainat kitabının kıraati haline geliyor. Nizamının tilavetidir. Nakkaş-ı Ezeli'nin şunatını okutturuyor, fiillerini yazıyor. Adeta Kur'an-ı Kerim kainat kitabının kıraati, yani kainat kitabının okunuşu haline geliyor. Kainat kitabı nasıl okunur, nasıl seslendirilir, namesi nedir, musikisi nedir, bestesi nedir? Adeta Kur'an bize onu çözüyor. Kur'an adeta onun kıraati haline geliyor. Nizamını okutturuyor bize. Kainat kitabının satırlarını okuyoruz ya, kainatın nizamını, yani işleyişini, ahengini, Onun musikisini, bestesini de okutturuyor. Nakkaş-ı Ezeli'nin Kur'an kainat kitabının nakışlarını okutturuyor bize. Ve o Nakkaş-ı Ezeli'nin, o kainat kitabını nakşeden nakkaşın şuunatını, yani onun fiillerini, onun işlerini yazıyor ve bize okutturuyor Kur'an-ı Kerim. Bizim şimdi burada şunu tekrar vurgulamak zorundayım değerli dostlar. Hocamız, hocaefendi Kalbin Zümrüt Tepelerindeki Takva makalesinde takvaya yeni bir tanım getiriyor. Normalde biz takvayı Kur'an'ın emirlerine kılı kırk yararcasına riayet olarak okuyor ve anlıyoruz, öyle değil mi? Oysa hocaefendi takva makalesinde diyor ki, Kur'an kitabına muhataplık kadar kainat kitabına muhataplık da takvadır diyor hocaefendi. Bakın takva. Biz takvayı böyle dini kılı kırk yararcasına yaşamak, haramlardan sakınma, emri ilahiye riayet konusunda hassas yaşamak olarak tanımlıyoruz ya. Aynı şekilde şu kainatta Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kanunlara riayet konusunda da hassas yaşama, kainat kitabını okuma çabasını da ve o kainat kitabında Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kevni kaidelere, kevni ayetlere riayet çabasını da hocamız Kalbin Zümrüt Tepelerinde takva bağlamı içerisinde ele alıyor. Yani takvanın iki yönü var. Dolayısıyla eğer biz kainat kitabını okuyamıyor, sadece Kur'an kıraatiyle yetiniyorsak bu bizi tek kanatlı hale getiriyor. Ne diyordu? Ne diyorduk? Hep bunu tekrar ediyoruz. Kur'an bir vadide, biz bir vadide. Ne olmuş? Aslında yaşadığımız asrın en büyük problemi bu. İşte Üstad bunu yeniden bu bağları kurmak üzere gönderilmiş, seçilmiş, gönderilmiş. Kur'an bir vadide, biz bir vadide. Kainat bir kitap, Kur'an bir kitap ama arasındaki bağlar koparılmış. Kur'an kitabıyla kainat kitabı arasındaki bağlar koparılmış. Üniversitede okuyor gençler ama okuduklarını Kur'an kitabıyla tefsir edemeden okuyorlar. İlimler öğreniyorlar, fizik öğreniyorlar, matematik öğreniyorlar, sosyoloji okuyorlar, psikoloji okuyorlar. Ama okudukları ayetleri Kur'an kitabıyla irtibatlandıramadan okuyorlar. Eve dönüyorlar, Kur'an-ı Kerim'in satırlarını okuyorlar ama okudukları ayetleri kainat kitabıyla irtibatlandıramadan okuyorlar. Oysa bugün yapılması gereken şey ne? Hepinize düşen misyon ne? Bu asrın insanına düşen misyon ne? Yeniden kainat kitabıyla Kur'an kitabı arasındaki bağları, kopartılmış olan bağları yeniden tesis edebilmek, zayıflamış olan bağları yeniden kuvvetlendirmek ve kainat kitabının kıraatini Kur'an'dan öğrenmek. Kainat kitabının kıraatini, Hocaefendi buna meselelerin bizcesi diyor ya. Yani sosyoloji diyorsunuz, bizcesi, psikoloji diyorsunuz, bizcesi, fizik diyorsunuz, kimya diyorsunuz. O bilimleri ilim haline getirebilmek. O bilimleri ilim haline getirebilmek. Yani o bilimleri okurken Allah'a olan imanımızın ziyadeleşmesi, o ilimleri okurken biz onları Allah'tan başlayıp Allah'a varan yollar olarak okuyabilmek. Ondan başlamak, tefekkürün manası buydu değil mi? Allah'tan başlayıp Allah'a varmak. Yani başı sonu belli bir eylem, tefekkür eylemi. Başı sonu tespit edilmiş bir eylem. Yani ondan ona, evvelden ahire, zahirden batına, Allah'ın isimlerinde yolculuk yapabilmek. Dolayısıyla işte Kur'an bize neyi öğretiyor? Kainat kitabını nasıl okuyabileceğimizi öğretiyor. Onu nasıl seslendireceğimizi. Adeta Kur'an bir hafız, satır satır, kelime kelime kainat kitabını okuyor. Adeta Kur'an, kainat kitabının kıraati de kainatın nizamını bize okuyor. Kainatın melodisini, bestesini, güftesini bize seslendiriyor Kur'an. Kainatın nakışlarını bize çözümlüyor ve onun fiillerini, Cenab-ı Hakk'ın fiillerini kainat kitabında yazılmış olan şuunatı bize okutturuyor. Ve cezaleti beyaniyeyi görmek istersen diyor, onun Kur'an-ı Kerim'in o akıcı, o muhteşem ifadesini görmek istersen ne olması gerekiyor? Yani kainat kitabına nasıl bakarsak onun cezaletini göreceğiz. Bunları beraberce derinleştireceğiz inşallah Teala Kur'an-ı Kerim'in cezaletini. Ne yapmamız gerekiyor Kur'an-ı Kerim'in cezaletini gördüğümüz gibi kainat kitabının cezaletini görebilmek için? Hüşyar ve müdakkik bir kalple bakmak lazım. Yani kainat kitabını okumak için de avamlıktan kurtulmak lazım. Uyanık bir kalple bakmadan, istediğiniz kadar, istediğiniz kadar malumat furuş olun, istediğiniz kadar kendinizi bilgilerle donatın, uyanık bir kalple bakmadan, müdakkik bir kalp, bakın kalp diyor özellikle üstadımız, hüşyar bir kalp, müdakkik bir kalp, uyanık bir kalp ve dikkatle bakan bir kalp, müdakkik, avam değil bakın, inceliklere nüfuz etmiş, nakışları okuyabilen bir kalp. Akıl demiyor özellikle üstadımız, kalp diyor. Müdakkik bir kalple, hüşyar bir kalple. Çünkü değerli dostlar, akıl da nebevi bir akıl olduğunda kalbin terkisinde oluyor.
O da aklı semavi oluyor, aklı nebevi oluyor da kalbin emrine giriyor. Fizik alemi aşıyor da metafizik alemin kaideleriyle düşünmeye başlıyor. Fizik alemin sınırlarına takılıp kalmıyor. Maddeden manaya, fizikten metafiziğe doğru açılabilen bir akıl oluyor. Hüşyar bir kalple bakarsanız eğer, müdakkik bir kalple, inceliklere nüfuz etmeye çalışan bir kalple bakarsanız görürsünüz. Ve eğer görürseniz neyi görürsünüz? Müdakkik bir kalple bakarsanız, hüşyar bir kalple bakarsanız, mesela Sure-i Amme'deki, Sure-i Amme'ye bakarsanız mesela, başından sonuna kadar Sure-i Amme'ye bakarsanız, Kulillahümme malikel mülk ayetine bakarsanız, ne diyoruz? Ne diyoruz? Bakın de ki ey mülkün hakiki sahibi olan Allah. Böyle bakarsanız Ali İmran suresindeki gibi. Malikel mülk, mülkün sahibi Allah olarak bakarsanız. Bakın ondan ona yolculuk yapacaktınız ya. Eğer mülkün sahibi Allah'ım diye yola çıkarsanız, görürsünüz. Müdakkik bir kalple yola çıkarsanız, hüşyar bir iki şey bakın, hüşyar, uyanık ve müdakkik, inceliklere nüfuz eden bir kalp. Dikkatli bir kalp. Nakışları görebilen bir kalp. İnceliklere nüfuz edebilen bir kalp. İşte eğer öyle bir kalple kainat kitabını okursanız orada da görürsünüz incelikleri. Öyleyse değerli dostlar, biz iki meselemiz var bizim. Birincisi Kur'an-ı Kerim'in bize olan merhameti, tenezzülat-ı Kur'aniye, tenezzülat-ı ilahiye meselesi. İkincisi de Kur'an'ın cezaleti, selaseti, fıtriliği. İşte bunlar Rabbimizin bize merhameti, kelamıyla merhamet, Kur'an'ıyla merhamet. Düşünsenize, Kur'an olmasaydı biz kainat kitabını nasıl okurduk? Eğer Kur'an bizim seviyemize inmeseydi, sadece ehasül havas, sadece havas seviyesinde beyanda bulunsaydı Cenab-ı Hak, bizim gibi avamın hali nice olurdu? Kur'an-ı Kerim'in bize şefkat ve merhameti bunlar.